Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava iki gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz. iki bin sene kadar önce Çin'de bulunmuş çocuklar. Orada kullanılmaya başlanmış. Aslında abaküs e, en ilkel hesap makinesi diyebiliriz. E, manuel olarak kullanılan, e, belli bir kurallar dahilinde tabii ki. Daha çok o dönemlerde mimaride kullanılmış. E, aslında sadece hesap makinesinin değil, bugünkü tabletlerin, bilgisayarların ve bu cep telefonlarının da atası diyebiliriz. E, abaküs için. Hepiniz biliyorsunuz aslında abaküsün ne olduğunu. Her birinizin ilkokul bire giderken çantanızda böyle taşıdığınız, böyle sıra sıra on sıra boncuğu olan, her sırasında onar tane boncuk bulunan, e, değil mi? Böyle bir de arkasında bir şey ayağı var, onu sıranın üzerine sabit tutabilmek için açıp koyuyordunuz, hatırlayın. Boncukları sayıyordunuz, orada da toplama çıkarma falan da yapabiliyorsunuz. İşlemleri de gösterebiliyorsunuz aslında. Ee, her birinizin abaküsü oldu. Bir de e, daha çok okullarda kullanılan tarzda öyle abaküsler var. E, düz, çubukları dikey. E, dikey o çubuklarda boncukları olan abaküsler var. E, ben şimdi size bu çubukları dikey olan abaküslerden çizmek istiyorum tahtaya. Onunla ilgili bir tane örnek yapmak istiyorum. Siz de abaküsün ne olduğunu hatırlayın. Örneklerimi numaralandırmadan gideceğim. Direkt örnek yazacağım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu dokuz tane çubuk bize neyi gösterecek? Basamakları gösterecek. Ee, basamakları şuraya yazalım. Üste yazayım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar ve yüz milyonlar. Şimdi renkli renkli buraya boncuklar yapalım. Şuraya üç tane yapayım. Buraya yapmayayım. Buraya iki tane yapayım. Buraya dört tane yapayım. Sonra bir tane daha atlayalım. Şuraya bir tane yapayım. Buraya altı tane yapalım. Maviyi de kullandık. Neyi kullanmadık? Koyu yeşil kullanmadık. Şuraya beş tane yapayım. Bir de kahverengi kullanalım. Ee, kahverengiyle de buraya kaç tane yapalım çocuklar? Yine iki tane yapalım. Evet, şimdi açık yeşille de Bunların adetlerini yazalım. Ne var burada şimdi? üç tane birlik var. iki tane yüzlük var. Burada ne var? sıfır tane onluk var. Burada ne var? dört tane binlik var. sıfır tane on binlik var. bir tane yüz binlik, altı tane milyonluk, iki tane on milyonluk ve beş tane yüz milyonluk. Şimdi sayımızı yazalım hadi. Başlıyorum. Burada beş tane var. Hizalarına getirmeye çalışacağım. iki tane on milyonluğum var. altı tane milyonluğum. bir tane yüz binliğim, sıfır tane on binliğim, dört tane binliğim, iki tane yüzlüğüm, sıfır tane onluğum ve üç tane birliğim var. Abaküste gösterdiğim sayı neymiş? Bu sayıymış. Bir de size kısaca şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum diğer örneğe geçmeden önce. Zaten bir, bir sonraki örnekle e, konuyu bitiriyoruz çocuklar. Mesela ben yüz otuz yedi sayısını yazayım. Buraya da yazayım yüz otuz yedi sayısını. Bunun sağına iki tane sıfır atayım. Bunun da soluna iki tane sıfır atayım. Ne oldu? Ne değişti? Ee, bunu bir konuşalım sizinle. Şimdi normalde burası birler basamağı değil mi? Burası onlar ve burası yüzler. Binler, on binler.
Sola sıfır koyunca ne oldu? Bu ne anlama geliyor? yedi tane birliğim, üç tane onluğum, bir tane yüzlüğüm var, sıfır tane binliğim, sıfır tane on binliğim var. Her şeye sıfır yazabilirim. E şimdi burada hiç yoksa bu, yani hiç binliğim yoksa, hiç on binliğim yoksa sayı yazarken bunu belirtmemin bir anlamı var mı? Yok, anlamsız bir şey, olmayan bir şey orada belirtmek. Ee, o yüzden biz sayıların en sol tarafına sıfır yazmıyoruz. Oradaki sıfırların bir değeri yok. Fakat bakın iş değişti. Şurada yediler, birlerdi, onlardı, yüzlerdi. Buraya sıfır gelince ne oldu? Direkt basamaklar değişti bakın. Sağa yazınca işler değişti. Basamakların isimleri değişti. Dolayısıyla bambaşka bir sayı elde etmiş oldum. Sağdaki sıfırlar ne yaptı? Sayıyı yüz kat yüz katı haline getirdi. yüz kat artırdı demeyelim. O daha farklı bir şey anlatıyor çünkü. Sayıyı yüz katı haline dönüştürdü. Değil mi? Şurada yedi birler basamağındayken şimdi bakın yüzler basamağında oldu. üç onlar basamağındayken burada binler basamağı oldu. Onu yüzle çarptım, bin etti. Ondan sonra burada bir on binler, e, burada bin yüzler basamağında, burada on binler basamağında. Yüzü yüzle çarptım, ne oldu? on bin oldu. Demek ki o zaman sayının sağ, sağına attığım her sıfır sayıyı o on katına çıkarıyor. Tamam mı? Bu değer katıyor. Burada hiçbir şey fark etmiyor. Bu husustan da size bahsetmek istedim. Şimdi son kez bu, e, bu konuyla ilgili olarak tahtayı siliyorum. Bir örnek yazıyorum. Ondan sonra e, örneğimi çözüp bu konuyu bitiriyorum. Kanalıma abone olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.